Merhaba, ben Fatma Dilek Türköz. Ben e, çocukluğumdan beri e, allerji hastasıyım. Bu hastalığım giderek ilerledi. Ve e, her e, soğuk bir şey yesem, soğuk terleyip soğusam, balkon yıkasam bile sürekli hastalanıp her tarafım kabarıp allerji oluyordum. E, te, acile gidip kortizonlu iğne anca öyle tedavi oluyordum. Ama artık bu yaş ilerleyince sürekli ilerledi. Artık ben ne yürüye, yürüyüş yapmaya ne balkon bile yıkamamaya başladım. Ee, sonra e, bu arada e, ağrılarım da dizimde, belimde, değişik yerlerimde ağrılarım da başladı. Bir e, arkadaşım bir İstanbul gezisinde fena, yine aynı terleyip soğudum ve çok e, fena e, şey, alerjim oldu. Her tarafım kabardı. Beni böyle o şekilde gören arkadaşlar doktor beye daha önce gelmişler, tedavi olmuşlar. Onlar anlattılar. Böyle bir doktor var işte Avsallar'da, işte biz tedavi olduk, çok memnunuz. Sen de gider misin? Ben de eve dönünce eşime söyledim. Ee, Ramazan'ın birinde e, buraya geldik. Birinci Ramazan'ın birinci günü. Ve e, tedavi doktor bey işte beni tedaviye aldı. Değişik e, herhangi bir e, ilaç vermedi. Değişik doğal yollarla, e, bazı e, diyetlerle tedaviye başladım. E, tedavinin bir hafta sonra e, ben dizimdeki, yani alerjinin dışında bazı ağrılarımın da geçtiğini gördüm. E, çok e, memnundum ve ben e, beş altı ay sonra e, biraz daha nasılsa rahatladım diyerek e, biraz tedavimi aksattım. Sonra tekrar e, bazı şeyler olunca doktor beye tekrar geldik ve şu an hem e, diyet, tedavi hem akupunktur tedavisiyle artık yürüyüşüme rahat çıkıyorum. Nefes, yürürken nefes darlığı oluyordu, nefes alamıyordum. Şu an çok rahatım. Rahat rahat nefesimi alıyorum. Her şeyim çok değişti. Çok rahatladım. Allah razı olsun diyorum. Yani şu an şeyimi çok ifade edemiyorum, duygularımı, çok memnunum. Yani her şeye, hayata daha pozitif, daha neşeliyim. Daha mutluyum. Önce çaresiz, sanki allerji hastalığı çok çaresizmiş gibi. Hani bu senin artık tıp şey allerji doktoruna gittiğimde, hastaneye gittiğimde ben bu allerji doktorunun bunun karşında ben çaresizim, sana verecek değişik bir ilacım yok dediğinde çok umutsuzluğa düşmüştüm. Ama şu an umudum var, çok rahatım.